İbrahim aleyhisselam çok genç yaşta bile kendi başına bir ümmetti. Nasıl bir baskı altında olduğunu takdir edersiniz. İbrahim aleyhisselam hakkında öğrendiğimiz ilk şey onun problemleridir. Genç bir adam olarak sorgulamaya başlar. Nasıl oluyor da putlara tapıyoruz? Bir şehirde yaşıyor. Ur şehrinde. İncil bize bu şehrin adını söylüyor. Ama Kur'an söylemez. Etrafı putlarla çevrili antik Ur kenti. Her evin putları vardı. Küçük boy, büyük boy. Yüzlerce, yüzlerce put vardı. Ve üç ana put. Kur'an'ın Kevkep dediği güneşi, ayı ve yıldızı yani Jüpiter'i temsil ediyordu. Bu şekilde bu putlar kültürün, toplumun bir parçasıydı. Ve İbrahim'in babası da aslında put yapan biriydi. Bazıları bize bu kişinin onun gerçek babası değil, amcası olduğunu iddia ederler. Ama konu bu değil. Amcası bile olsa onunla ilgilenen, onu geçindiren bir kişi. Ve bu adam eğer putları sağlayan kişi ise toplum içinde oldukça iyi durumda olmalıdır. Toplumda saygı görüyordur. Ve şimdi oğlu ya da yeğeni onun geçimini sağlamak için ne yaptığını sorgulamaya başlıyor. İşini, müşterilerini, hepsini sorgulamaya çalışıyor. Bu bir aile için utanç vesilesidir. Bunu nasıl söylersin derler. Ama bazen de insanlar İbrahim Aleyhisselam'ın hikayesini okurlar ve şöyle derler. Şükürler olsun ki benim babam put satmıyor. Yani benim öyle bir sorunum yok. Evet, put satmıyor belki ama bir içki dükkanı işletiyor olabilir. Kasanın yanında bir sürü kumar makinesi vardır. Bazı aileler var, maalesef doğrudan açıkça haram işlerdeler. Ve bir oğul kalkıp da kolay kolay bu yanlıştır diyemez. Çünkü bu aile için kötü olur. O yüzden hiçbir şey söylemez. Çünkü baba üzülür, aile üzülür diye bir şey söyleyemez. Yani yapamaz. Saygı göstermek için sessiz kalması gerekir. Ve daha da komik olan, Müslüman anne babasının ona şöyle demesidir. Sen Kur'an okumadın mı? Kur'an annene, babana karşı saygılı olmanı öğütler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Din kendinizi teslim etmek için değil, birini susturmak için kullanıldığında bu açıkça Allah'a isyan etmek olur. O halde İbrahim Aleyhisselam'ın hikayesini öğrenmemizin nedeni budur. Doğru olanı savunmak ki bu size çok yakın olan insanların bundan zarar görmeleri anlamına gelse bile. Bu anlama gelse bile. İbrahim Aleyhisselam katı kalpli biri değildi. İbrahim Aleyhisselam çok sevecen bir adamdı. Hatta babası onu evden kovduğunda bile şöyle diyor. Ey babacığım, sevgili babam, babam seni seviyorum. Babacığım, doğrusu sana gelmeyen bir ilim bana geldi. İbrahim Aleyhisselam babasına sevgi ve şefkat göstermesine ve onun için endişe etmesine rağmen gerçeğe bağlı kalmak ve kendi yolunu çizmek onun her zaman birinci önceliğiydi.
Diğer her şey ikincil kalıyor. Gerçeğe olan bu bağlılık neden bu kadar önemlidir? Allah da bunu kendisi tarif ediyor. Nasıl İbrahim aleyhisselam bir ümmet oldu? Ayette diyor ki, o Allah'a mutlu bir teslimiyet içindeydi. İş Allah'ın önünde pes etmekse orada bir tereddüt olmaz. Yani Allah bir kere bir şeyi ona zorunlu kılıp yapman gereken budur dediğinde, kim ne kadar baskı yaparsa yapsın hiç fark etmez. Allah'ın istediğinin bu olduğuna inandığında bu baskıların hiçbiri fayda etmiyor. Bunu zincirler gibi düşünebilirsiniz. Ama zincirler kopuyor. Zaten hemen koptu ve Rabbinin huzuruna çıkıp secdeye varıyor. Diğer şeylerin hiçbiri önemli değil. Baskı olsun, korku olsun, yıldırma olsun, endişe olsun, bunların hiçbiri önemli değil. Çünkü Allah'a teslim olacağım. Her şeyi düzeltecek kişi O. Hiçbir şeyi düzeltemiyorum. İnsanları kontrol edemiyorum. Onların nasıl hissedeceklerini veya benimle iyi geçinip geçinemeyeceklerini kontrol edemiyorum. Kontrol edebileceğim tek şey Allah'a olan teslimiyetimdir. Yapabileceğim tek şey bu. Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.